Merhaba arkadaşlar, hepimizin kafası karışık. Tercih dönemlerinde özellikle. Yani elimizde bir puan var. Bu puanı kullanıp üniversite yazalım mı yoksa mezuna mı kalalım? Tabii yine istatistikler, verilerle beraber çalışacağız. Ee, lütfen baştan sona izlemeye gayret edelim sevgili gençler, değerli öğretmenler. Şimdi iki buçuk milyon, üç milyon öğrenci sınava giriyor. Bu öğrencilerin bir kısmı işte tercih yapıyor, yapmıyor ama nihayetinde Türkiye'de Y K S'de yaklaşık bir milyon civarı öğrenci üniversiteye yerleşiyor. Burada şöyle bir sorun var zaten. bir milyonun gittiği yerden zaten mutlu değil. Bakın net söylüyorum. Ya M Y P'li geçiş deneyecekler ya da kırık O B P ile sınava girecekler ya da bir yıl daha bekleyecekler. Yani iki yıl sonra kırık O B P'siz girecekler. Şimdi arkadaşlar bir, hemen lise bitti girebiliriz. İki, mezuna bırakabiliriz. Belki bir üniversite yazdı, kırık O B P, M Y P olabilir ya da üniversite bitmiş, tekrar da sınava girmiş olabiliriz. O kadar çok seçenek var ki. Ancak burada kim mezuna niye kalmalı? Ben de mezuna bıraktım. Ben de bıraktım. Rahat rahat konuşabiliyorum. Üçüncü yılımda, yani ikinci mezun üçüncü yılımda girdim. Ama değdi. İşte Boğaziçi Üniversitesi Fizik Öğretmenliği. Tıp falan yazsam geliyordu. Ben burayı istedim ve burada devam ediyorum yoluma. Dolayısıyla mezuna kalmakla ilgili bir, kaldığınızda bir yıl iki yıl gidiyor ya, bazen insan şey boşuna gitti falan. Alakası yok. Zaman hızlıca geçiyor arkadaşlar. Önemli olan bundan sonra yaşadığınız, işte yirmi beşinde bile mezun olsanız, yirmi iki yirmi üç yerine otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beşe kadar çalışacağınız bir iş. Ha Türkiye'de kaç kişi de bit, kaç kişi ünivers-, okuduğu üniversiteyle ilgili iş yapıyor? O da ayrı. Oraya girmeyelim. Ama eğer ki hedefiniz varsa, aldığınız puan da yeterli değilse, aslında yazsam şuralarda geliyor ama çok fazla arkadaşlar burada soru işareti var. Eğer ki hedefin yüksekse, eğer ki ders çalışmayla ilgili ailen destekliyorsa, bir ortamın varsa, bu illa dershane olmak zorunda değil, kütüphane olur, evin olur, nerede çalışabiliyorsan, o zaman daha iyi bir derece yapmak, daha iyi bir puan almak için mezuna bırakılabilir. Hiç problem yok. Hatta ben şey diyorum arkadaşlar, üç kez hak verin. Liseyi bitirdin, bir sene sonra, bir sene sonra. Üçten sonra hayat geçiyor, çok da zorlamayalım. Artık elimizdekini kullanalım. Elimizdeki derece, puan ve sıralamayla neresi geliyorsa oradan devam edelim hayatımıza diyebiliriz. Ama burada e, bazı bölümler için şehir ve üniversitenin belki çok önemi olmayabilir. Ama Bazı bölümler için de gerçekten nitelikli okullar dediğimiz ismi olan hem üniversite olarak hem bölüm olarak arkadaşlar buralarda kıymetli olacaktır. Olabilir. Şimdi hocam mezuna kaldığımız zaman da çok şey söylüyorlar. Daha iyi yapamazsın ki, daha iyi nasıl yapacaksın gibi. Aslında öyle bir şey yok. Lise sondayken beş gün okula gittin. Belki dershaneye gittin iki günde. Belki özel ders aldın. Ya çok doluydun zaten. Oturup da masa başında çalışamadın. Şimdi masa başında çalışacağız. Yani dershaneye gitmemi konuşmuyorum. Meselemiz o değil. Meselemiz ne? Şu. Ben kendime zaman ayıracağım, oturacağım ve çalışacağım. yirmi dört saatim var ve okul yok. Ha, bitti arkadaş. Yani sizin o hafta içi işte sekizde kalkıp gittiğiniz o saat üçe dörde kadar eve gelip de yorgun beşe kadarki saat dilimi sana kaldı. O zaman mezuna kalırım. Günde sekiz saat, yedi saat, dokuz saat çalışırım. İyi bir üniversite olsun diye. Hocam peki yani bu çalışmaları yaptıktan sonra işte korkuyoruz. E korkun ama güçlenen korkmaz. Biliyorsam korkmam. iki kere iki dört. Korku yok. Bakın net. Bilgi insana güç verir. Korkuyu düşürür. O zaman ben çalışırsam neden, neden, neden yapamayayım? Yaparsınız. Yapabilirsiniz. Zorla kendiniz bir üniversiteye atmayın. Okumayacağınız yeri yazmayın. Kendinizi daha belki de bilmiyorsunuz. Bazen gidiyorsunuz, ben bunu da yaparım, ben bunu da yaparım. Sonra geliyorsunuz ve hey ve hey hocam biz yanlış yaptık. Sen ettim, ben etmeyeyim. Yok öyle bir dünya arkadaşlar. Bir daha sınava girersiniz. Şimdi tamamen istatistiksel çalışacağız arkadaşlar. Ee, burada ben şimdi size sayfayı gösteriyorum. Burada. Bakın. Bir tıp var. Burada yirmi dört tane bölüm var sevgili gençler. Bu yirmi dört bölümün kontenjanları ve bu kontenjanlara gelen öğrencilerin öğrenim durumu. Yani liseden mezun, yeni mezun, Y K S ilk defa girdi. Liseden mezundan önce yerleşmedi. Bu işte ne diyoruz biz buna? Mezunlar. Üniversitede öğrenciyken sınava girip yerleşti. Belki bir yıl, belki iki yıl sonra. Yani kırık O B P ile ya da kırık O B P'siz bu öğrenci tekrar sınava girecek. Bir de bir üniversiteden mezun olmuş ve tekrardan efendime söyleyeyim okumak istiyor. Bir de diğer kısımları var. Ö S Y M böyle bir açıklama yapmış. Şimdi tıp fakültesinde bakın hepsini tek tek görelim. Tıp fakültesindeki öğrencilerimizin çok ciddi oranı yüzde yetmişi arkadaşlar İlk yılında giriyor. Bu şundan arkadaşlar. Burada Türkiye'de bir milyon öğrenci lise sonunda. bir milyon içinde biliyorsunuz ilk yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz K'yla tıp bitiriyor. Ve gerçekten iyi çalışan, zeki, kabiliyetli öğrencilerimiz yok mu? Var. E var. Girecek. O yüzden de yüzde yetmiş. Ama yüzde otuz da mezunu bırakmalar var. Problem yok. kırk binden bırakılır mı? Bırakılır. Ya beş binden bırakılır mı? Bırakan insanlar var. Hikayeleri vermeyeceğim. bir milyondan yüz bine çekilir mi? Çekilir. bir milyon elli bin. Niye? Algı hızını bilmiyorum. Hafıza gücünü bilmiyorum. Koşma hızını, yani öğrenme hızını bilmiyoruz. Ödev sorumluluk bilincini bilmiyorum. Yapabilirsin. Yapacaksın demiyorum. Yapabilirsin. Buraya baktığımızda yüzde yirmi dokuz nokta yetmiş. Bu da demek ki yüzde otuz civarında bir arkadaş mezuna girmiş. Burada tabii genelde böyle çok e, bilinir bölümlerle ilgili konuşuyorum. E, diş hekimliği ile ilgili bakalım arkadaşlar. Diş hekimliğinde de bakın oran yüzde elliye çıktı. Yani mezunlar yüzde elli bir nokta üçü teşkil ediyor. Yani diş hekimliği için matematiksel olarak mezuna kalma başarısı daha yüksek diyebilirim. Eczacılıkta bu oran yüzde elli dört arkadaşlar. Bu yeşil sütuna bakacaksınız. yüzde elli dört eczacılıkta. yüzde kırk ikisi giriyor. Bakın arka bölümlere doğru gittikçe böyle oranda değişiyor. Ha. Anladın değil mi davayı? Tıp, diş, eczacılık. Hemşireliğe geliyorum. yüzde elli altı nokta üç. Yani hocam ben mezuna kaldım. altı yüz binden mezuna kaldım. yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin yaptım. Hemşireye girdim. Bilgisayar mühendisi yüzde kırk beş nokta yedi. Endüstri mühendisi yüzde kırk iki nokta yedi. Makine kırk üç. Mühendislikler bakın. İnşaat kırk üç. Bunlar tabii ki de bakın genel. Hocam şimdi Boğaziçi inşaat var, İTÜ inşaat var. Bir de çok başka bir yerde inşaat var. Yani düşük puanlı. Arkadaşlar bunlar tabii ki tamamını kapsıyor. Belki Boğaziçi'ye işte girecek öğrenci yani çok iyi bir derece yapması gerekiyor. Oradaki oranlar oynayabilir sevgili gençler. Bu tüm Türkiye'deki oran. Elektrik, elektronik, elektrik mühendisliği yüzde otuz beş, elektronikte yüzde kırk yedi, hukuk, eşit ağırlık bölümlerine geçtik. yüzde otuz sekiz, yüzde kırka yakını mezuna kalmış ve girmiş. Bu arada belki birinci mezun, ikinci mezun, o kadar detayını bilmiyoruz. Psikoloji bölümü yüzde kırk, yönetim bilişim yüzde elli nokta seksen, sınıf öğretmenliği yüzde elli dört, iki bin bunlar yirmi dört Y K S sonuçları arkadaşlar. Sınıf öğretmenliği elli dört, İlahiyat yüzde yirmi beş, Ama ilginç olan ilahiyatta yüzde elli birde ilk yıl. Yani ciddi bir fark da eskiden mezun olmuş gelmişler var. yüzde on beş nokta kırk. O da ciddi bir oran arkadaşlar. İşletme kırk bir, beslenme kırk beş, çocuk gelişimi yüzde kırk sekiz, Türk Dili Edebiyatı kırk, Uluslararası İlişkiler kırk bir, özel eğitim yüzde otuz sekiz, İngilizce öğretmenliği yüzde yirmi üç. Bu da önemli. Burada da çok ciddi oranda ilk yılında girmişler sevgili gençler, değerli öğretmenler. İktisatta yüzde kırk dört, maliyede yüzde kırk beş. Bakın yirmi dört tane bölüm. P D F'ini veriyorum, merak etmeyin. P D F'i üç yüz altmış koçluk nokta com web sitemizde dokümanlar kısmında Y K S bölümünden erişebilir, indirebilir, inceleyebilirsiniz. Buradaki amaç şu. Hepiniz iyi yere gidin. Belki bu sene, belki seneye, belki sonraki seneye. Dediğim gibi iki senede ben hak veriyorum. Yani iki mezun. Kendi adıma söylüyorum bunu. Çünkü kendim yaptığım için. Ama değilsin arkadaşlar. Peki mezuna kalanların hastalıkları, yanlışları. Mezuna kalmış. Şimdi hocam ben zaten iyiyim, güzelim, harikayım. Zaten az eksiğim var. Ben bu sınavda aslında işte fiziği yapamadım da kimyayı yaptım. Yok öyle bir şey. Mezuna kalıyorsan sıfırdan başla kardeşim. Geçen seneki sınav evet böyle olabilir ama yeni sınavın ne getireceğini bilmiyoruz. Bu bağlamda sen sıfırdan alacaksın. Bir şey bilmiyorum gibi sıkı çalışacaksın ki gelsin. Ve mezuna bırakıp da hep ilerlemem var. Hayır, geri düşmeler. İşte biliyorum havasına yatmalar, yeterince ders çalışmama ya da çalışamama sebepleri gibi sebeplerden dolayı ne oluyor? Bakıyorsunuz ki öğrenci daha düşük net yapabiliyor. Daha düşük bir sıralama yapabiliyor. Zaten mezuna kalmanın psikolojisi de var ama güçlüyseniz, biliyorsanız ve kendinizi ölçerek çalışıyorsanız korkmanıza gerek yok. Biz bu işi yaparız dersiniz ve yolunuza devam edersiniz. O yüzden değmesi lazım. Değmesi için çalışın ve değsin. Hadi bakalım. Şimdi top sende, karar sende, zor kararlar seni bekliyor.